Karnı sıkı. Karnı sıkı çekim yapmıyoruz arkadaşlar. Güzel. Devam, biraz gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir video geldi. Spor yaparken görüntüleri çıkan Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın bu videosunu sizler için derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.